Tamam, özür dilerim.
I didn't see you get on.
Beni göremez. Ben John Cena'yım.
Welcome to City seventeen.
Dostum, mister Beast'e ne olmuş?
You have chosen and I elected to establish my admin to call City seventeen my home.
Bu adam en son para dağıtmıyor muydu ya? Ne oldu? E, o, oğlum karpuzlar ne zamandan beri flash atabiliyor?
And so, whether you are here to stay unknown, welcome to City City seventeen.
Bu ne oğlum? Sen mi yaptın bunu mister Beast? Hayır hayır hayır.
I elected to establish my administration.
Hayır hayır hayır. hayır. Ana Prime mı? Hmm.
I've been proud to call City seventeen my home.
İçinde kaka mı var?
And so, whether you are here to and so whether you are here to stay or passing through on your way to seventeen.
Aromasını oradan alıyor demek. Nova Prospect mi? Nova Prospect mi? Nova Prospect YouTube kanalı değil miydi lan? Kanye West! Dostum sen mezun olmadın mı? Burada ne arıyorsun?
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Hayır, sen Kanye West'sin.
Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras.
Daha geçen gün mezun oldun, gördüm seni.
I've been working.
Bye bye, bye bye Kanye West. Kanye East'i de seviyorum ama sen daha iyisin. Ne biliyor musun?
Left upon the cavern's walls.
Bana lunch mi ver lan?
But inseparable from instinct is its dark
Çok ayıp. Tam şaka yapmıştım. Lan bıraksanıza beni. Lan. Uy, ayağımı kırdım. Salak. Sanırım birileri öldü. Sanırım geri gitsem iyi olacak. Tamam, belki gitmemeliymişim. Git. Tamam, özür dilerim. Sanırım öldüm. Ee, mister Bean!
Doctor Freeman, I presume.
Cennete geldim biliyordum adamım.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
Hayır, sen mister Bean'sin.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator. <laughs> Don't get my dad started on Doctor Breen.
Hayır. Hayır, o mister Beast.
Here, let me buy you a drink.
Oh, bana Prime alacak. Bana Prime alacak. Bana Prime alacak.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Ya Prime yok.
Because I still have nightmares about that cat. No, no, there's nothing to be nervous about.
Kanye West kabus görebiliyor mu? Bay Kanye West, sizinle beraber burada olmak cidden çok güzel.
Here we go.
<gasps>
It'll be another week before I can coax her out of bed.
Tamam. Oh!
Yeah, longer if we're lucky.
İşte bu.
Barney!
Ah!
I'm an animal person.
Artık WhatsApp adamım.
You'll never guess who found his way into our lab.
Hey! Squidward.
Uh, <laughs> that's not who I think it is.
Ne yapıyorsun adamım? mister Bean. mister Bean yok oldu. Kanye West, gördün mü bunu?
You'd better run. There's nothing else you can do here.
Aslında ne biliyor musun? Senin tipini beğenmedim. Bir dahakine daha tipli ol. Aklıma çok çılgın bir fikir var beyler. Şunu izleyin şimdi. Tamam. İzleyin şimdi. Bu değildi. Plan bu değildi. Plan bu değildi. Tekrar ediyorum. Plan bu değildi. Anan. Evet evet plan buydu.
Tam plan bu değildi.
The Combine's reckoning has come.
Bana sen bana bana neden böyle bakıyorsun?
We're just a lookout for the under...
Bana bakmaz mısın? Bana bakma. Bana bir daha bakma öyle. Tamam mı? Zaten bir daha bakamayacaksan. Sen niye öyle bakıyorsun? Sen de bir daha bakma. Aa! Aa, bu kim lan? Oh yes! Takdiravalli! Tam şimdi arabadan indiğine göre bir şey deneyeceğim. Lütfen sabit dur. Sadece sabit durmanı istiyorum. Tamam, bir daha sabit durma. Aa, tırtıllar. Tırtıl var. Tamam, amacım bunu yapmak değildi ama
That's Gordon Freeman. The Vortigaunt said he was on the way.
ben Gordon Freeman değilim.
The Vortigaunt said he was on the way.
No.
Doctor Freeman, Alyx Vance is over here.
Ama zaten ölüydü.
I don't feel anything anymore.
İşte şimdi hissedeceksin. Artık benim bazukam var. Özür dilerim.
What happened to you?
Dad, it's not what it looks like. I'm fine.
Are you...
Hayır, iyi değil. Baksana yerde yatıyor. Bana sinek öldüren derler lan.
Now I know I'm not in heaven.
Sinek öldüren. Sinek öldüren.
Shelter near the repellent device.
Tamam, belki öldüremem. Oğlum çekirgelere ne olmuş lan? Hey. Şunu al. O patlıyormuş bu, affedersin ya. Bir daha üstüme atlama. Ama atlamaman lazım. Sana atlama diyorum bak. Atlama lütfen. Niye inatla atladın ki? Öldün işte şimdi. Aa, pervane. Pervane. Joshua Graham. Adamın Fallout New Vegas'tan nereye çıktın lan? Oo, gaz veriyorum lan. Çok iyi. Oğlum dolabınızı da alın gidin lan. Yeter lan. Anasını satayım gidin ya. İstemiyorum dolap falan oğlum. Dolap saldırısı. Öldü. Uh-oh. Tofaş ile ezeceğim lan. Oh. Tamam, Tofaş kill denemesi iki. Evet, hepsi öldü.
I am Father Grigori.
Hayır sen, hayır sen Father Grigori değilsin. Sen Peder Grigori değilsin. Sen Joshua Graham'sın. Bye bye. Uh-oh.